Damızlık düve seçerken kaç çeşit yöntemimiz vardır?
Şimdi biz çok derinlemesine ona bakmıyoruz. Birincisi bizim için hastalıklardan ari olmasıdır. İkincisi de yani verimdir, genetik özellikleridir. Onun dışında başka bir şey aramıyoruz.
Annesinin özelliklerine, tohumlanmış olmasına.
Yani bu genetik özelliktir. Tabii yani şimdi verim özelliği, genetik özellik dediğimiz zaman tabii annesi, ninesi, dedesi, babası bunlara bakıyoruz. Hayvanın kendi tipine bakıyoruz. Onun dışında da asıl önemli olan hastalıklardan ari olmasıdır. Yurt dışından gelen hayvanların da hastalıklardan ari olduğu söylenmez. O da yanlıştır. Yani bir taraf siyah, bir taraf beyaz değildir bu işte. Maalesef Türkiye'de de bulunmayan hastalıklar ithal hayvanlarla hep gelmiştir. Bunu herkes bilir. Bunu tekrar etmeye de gerek yok. Bu camia bu işi iyi bilir aslında. Fakat üstü kapatılır olayların. Yani buradan yola çıkarak şu denebilir. Türkiye'deki hayvanı da çok kötülememek gerekir. Verim olarak yani ithal hayvanlarla her zaman yarışabilecek hayvan vardır.
Damızlık düve seçerken en iyi yol sizce nedir?
Valla bu işi yani Türkiye'den almak istenirse bu işi bilen insanlarla, hayvanı tanıyan, genetiği bilen, seçmesini bilen bir kere bir seçici insan olması gerekir. İkincisi de çalışmasına inandığınız, güvendiğiniz bir laboratuvarla beraber bu işi götürmek gerekir. Bu bu kadar basittir. Çok detaylı bir iş değil.
Yani Türkiye'den de biz çok sağlıklı, e, kaliteli gebe düveler temin edebiliriz.
Elbet, elbet.
İthalat et yapmamıza gerek yok. Türkiye'nin büyük bir bütçesi yurt dışına kaymıştır. Bu konu hakkında ne, düş- ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bu işe girenler, <clears throat> yani yatırımcı olarak baktığımız kişiler, girişimci diyelim bunlara. Şimdi bunlar bir kere bu işin yabancısı olduğu için duyduklarıyla hareket ederler.
Doğru mudur inşaatçının e, veya başka meslek kuruluşlarında olan insanların hayvancılık sektörüne girmesi?
Ya bu doğru olabilir. Şimdi biz bir kere Avrupa topluluğunda belki yarın girişte kota sistemi olduğu için belki hükümetler buna bir an önce işte hayvan sayımız, süt kotamız, faturalı süt satışımız artsın diye bu yöntemler politik olarak izlenebilir. Fakat problem burada değildir. Yani bu genel bir bakışsa, yani politik olarak bu doğrudur. Ama ille de yurt dışından hayvan derseniz veya bu insanlar bu işe niçin giriyor derseniz, bu insanlar mevcut başarılı oldukları bir iş alanı vardır. Hayvancılığın çok uzağında bir işleri vardır. Bunlar tekstilcidir, bunlar inşaatçıdır. Bunlar Ticaretten gelen farklı insan grupları olabilir. Devletin verdiği destekler, hibeler cazip gelmektedir. Ve bir de bu işi çok basit bir iş olarak algılayıp bu işe girerler.
Aslında hayvancılık zor bir sektör değil mi?
Hayvancılık verilen emeğe göre kâr marjı en düşük sektörlerin başında gelir.
yedi yirmi dört yaşayan bir sektör.
Evet.
Büyük bir fedakarlık istiyor.
Maalesef öyledir. Doğru dürüst insana yani cenazesini gömdürmez, düğününü yaptırmaz, bayramını yaptırmaz bir iştir.
Peki bu ithal edilen hayvanlara ne oldu?
İşler acısı bir durum. Ne olacak? Hepsi şu anda herhalde Ziraat Bankası kapısında veya hükümetin işte kapısında kredimi ertelemenin peşindedir. Her, her birisi kredilerini. Bu durumda en iyimser bir rakamla, yani oran vermek gerekirse, ithal edilen hayvanların bir kere çok iyi şartlarda da nakledilmiş olsa dahi bunun ilk yılında yüzde on nispetinde bir kaybı vardır. Çok kötü şartlarda da bu oran yüzde otuzlara kadar çıkabilir. Bu yaşanan, görülen istatistiktir.
Kayıplarımız.
Evet.
Bir de bunun yanında buzağı kayıpları.
Şimdi buzağı kayıplarına girdiğin zaman anasından sağlam doğmuş bir buzağı sonradan öldüyse bu bizim meslektaşlarımızın ve bizim camianın suçudur. Buzağın suçu değildir. Bu işte ben biliyorum diye ne kadar veteriner zooteknik teknisyen varsa, bunları okutan üniversitede hocalar varsa bunların suçudur. Ölen bir buzağı varsa. Benim suçumdur, senin suçundur, onun suçudur, bu budur.
Ee, şu anda bir istatistiklere göre Macaristan'ın e, hayvan sayısı kadar buzağı ölümlerimiz varmış.
Doğrudur, biz o konuda genişiz. Şimdi bizim bir zamanlar işte insan ölümlerimiz de o nispetteydi, bebek ölümlerimiz. Şu anda biraz daha bilmiyorum iyi duruma geldi herhalde. Buzağı ölümlerimizin de yüksek olmasını yadırgamam, doğrudur.